Merhaba değerli Özge ve Gökberk Demirci severler, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika bir video ile sizlerleyim. Sevgili Özberk severler, muhteşem fotoğraflar, göz alıcı paylaşımlarıyla Özge ve Gökberk Demirci çiftinden harika görüntüler sizler için kanalımda. Oyuncu Özge Yağız ve sevgilisi Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntüleri, göz alıcı paylaşımları sosyal medyada beğeni topladı. Başarılı oyuncularımızın başarıya doğru ilk adımları gün günden beğeni topladı. Harika fotolarıyla Özge ve Gökberk Demirci ikilisi.